Merhabalar. Morning konuşuyoruz. Tabii beni beklemiyordunuz büyük ihtimalle. Bu genelde videolarımızda farklı bir yüz daha çok tanınıyor. Bu sefer e, bu videoya ben eşlik etmek istedim. Ne konuşacağız? Morning konuşacağız, kapsül konuşacağız ve kapsülle güzel bir aslında sütlü kahve yapımı da en, e, en son gerçekleştireceğiz. Yanımda Morning'in kapsül makinesi ve Dream adındaki süt köpürtücüsü var. Beraber şimdi birazcık inceleyelim. Sonra da kahve yapımına geçelim istiyorum. Şimdi Morning az çok daha eski bir ürün Dream'e göre. Dream yeni geldi. Ee, daha yeni bir üretim. Ama hani bilenleriniz vardır. Genel olarak aslında bir nitelikli kapsül makinesi diyebileceğimiz bir ürün Morning. Peki nedir aslında bu kapsülü nitelikli kılan? Tabii ki nitelikli kapsül dediğimizde içerisinde iyi kahve bulunduran bir kapsülden bahsediyoruz. Peki bu iyi kahveyi de ne yapabilmemiz lazım? En optimal şekilde demleyebiliyor olmamız lazım. Bu yüzden de aslında Morning devreye giriyor. Morning'de de kendi içerisinde farklı farklı demleme metotları, metot demeyelim reçeteleri bulunduran bir makine. Menüsüne girdiğimizde Short Dark, Long Light, Short Light, Long Dark, Long Light gibi ve onun dışında Bloom and Brew, Strong, Mini Filter Brew, çünkü bu filtre e, yeni çıkan, özellikle son zamanlarda yaygınlaşmaya başlayan bu drip bag'leri de aslında demleyebiliyor Morning. Onun dışında çay kapsüllerini demleyebiliyor ve manuel olarak da istediğinizi yapabiliyorsunuz. Ama bununla bitti mi? Aslında bitmedi. En güzel özellik genel olarak uygulamasıyla yapabildiğimiz milyon tane reçete. Şimdi öncelikle makinenin içerisindeki manuel kısmını dan ziyade ben uygulamadakini de göstermek istiyorum. Çünkü uygulamada çok kapsamlı bir manuel demleme yapabiliyoruz. Brew noktasına bastığımızda bize derecesini istediğimiz şekilde ayarlatıyor. yetmiş beş ile doksan sekiz arasında bir derece ayar imkanı var. Ben doksan dördü seçiyorum. Daha sonra çıktı miktarımızı ayarlayabiliyoruz. Kahvedeki aslında bardağımıza inecek olan, e, likit miktarından bahsediyorum. kırk üç gram olsun ve burada da su çıkışını ekstradan ayarlayabiliyoruz. Yani bir americano gibi yapabiliyorsunuz. Bunu sıfırda tutacağım. Sonra İçerisine gelip pre-infusion'ı, demleme, e, esnasındaki basıncını ve süresini ve en sonunda tekrardan bitişini tamamıyla ayarlayabiliyorum. Kendi içerisinde farklı türden de hani size önce önden gösterdiği farklı reçeteler var. Onların üzerinde de ayar yapabilirsiniz. Yoksa tamamıyla kendinize yönelik de bir ayar yapılabilir. Şimdi ama hiç merak etmeyin, şu anda bununla uğraşmanıza hiç gerek yok. Çünkü biz sizin yerinize yaptık. Explore kısmına gelince genel olarak bütün kavurucuların, yaklaşık olarak üç yüz yirmi beş tane kavurucunun, yanlış hatırlamıyorsam, reçeteleri bulunduruyor. Ve ülke ülke bunlar belirlenmiş durumda. Filter by diyor ülkesine göre. Show all dediğimizde en altta bizi Türkiye seçeneği karşılıyor. Oraya girdiğimiz zaman karşımızda Espresso Perfetto Türkiye ve Grizzly Coffee Roasters adında iki tane seçenek var. Aldığınız kahve hangisi ise içerisine girdiğinizde onun reçeteleri hazır bir şekilde duruyor. Şu anda mevcutta Espresso Perfetto adı altında Miscela kahvemizin reçetesi var. Grizzly Coffee Roasters markamızın altında da Alaska Blend ve Rocky Mountains Blend kahvelerimiz için özel reçeteler bulunuyor. Bugünkü kahvemizi, espressomuzu öncelikle ben Rocky Mountains'tan denemek istiyorum. Kapsülü var. Bu arada her kapsülümüzün de kendine has bir rengi vardır. Turuncu Rocky Mountains'ın kapsülüdür. Buradan seçtikten sonra makine bağlı olduğu için hemen algılıyor. İçerisine yerleştiriyorum ve Start Brewing'e basıyorum. Şu anda makine bağlandı, ısıtıyor ve Rocky Mountains'ı en optimal şekliyle bizim hazırladığımız reçeteyle demlemeye başlayacak. Pardon.
Bu süre esnasında da aslında istediğimiz gibi ne kadar gittiğini, ne kadar doğru yaptığını ve hangi sürede kaldığını bize gösteriyor. Biz bu Rocky Mountains'da biraz daha e, kısa bir çıktı hedefledik. O yüzden otuz gram gibi bir çıktı veriyor bize demleme. E, bu, bu sayede genel olarak gövdeyi biraz daha yüksek tutmaya çalıştık. Çünkü gövdesi düşük, asitesi biraz yüksek bir kahve. E, demlemeyle de gövdeyi dengeliyoruz. Güzel bir krema oluşumu da oluyor. Afiyet olsun diyorum. Peki bu makineyi genel olarak diğer kahve makinelerinden ayıran şey ne? Tabii ki bunun bir kapsül makinesi olması. Ama kapsül makinelerinin arasında da bir fark yaratıyor. Çünkü tamamıyla kişiselleştirilebilen, içerisinde birçok, e, farklı reçeteyi barındıran ve tabii ki nitelikli kahve yapabilmemiz için gerekli ayarlara sahip olan bir makine bu. Yani sadece üzerinde iki tuş yok. Kısa ve uzun çekim diye, e, iki mod yok. İçerisinde envai çeşit aslında farklı demleme reçetesi bulunduruyor. Tabii ki bir handikapı var. O da bunun sütlü kahve, kendiliğinden sütlü kahve yapamıyor olması. Bu yüzden de zaten Morning Dream devreye giriyor. Morning Dream kendi başına bir süt köpürtücüsü, sadece arkasındaki ufak su haznesiyle besleniyor. Biraz da bunun hakkında konuşalım. İçerisinde yine tıpkı Morning'in kapsül makinesi gibi farklı tipten sütler için bir reçete olanağı sağlıyor. Bunlar nedir? Yağlı süt, tam yağlı süt diyeyim. Yağsız süt ve alternatif süt. Bunun dışında da tekrardan bir manuel mod var. Şimdi yağlı sütü seçiyorum ve bizi hemen bir derece ve volüm, e, seçeneği karşılaş-, e, karşılıyor. Derecemizi aslında ne yapıyoruz? İstediğimize göre, kendi tercihimize göre ayarlıyoruz. Kendi içerisinde hali hazırda altmışta gelir. Biz oynadık, o yüzden altmış birde duruyor. E, altmışta bizi karşılıyor. Tabii ki niye altmış? Çünkü bizim zaten ideal sıcaklığımız neydi? elli beş ile altmış beş derece arasında. Ama daha üst sıcaklıklara da çıkabiliyoruz. Zaten biz de maksimum yetmiş dereceye kadar ısıtılmış sütü kabul ediyoruz. Daha sonrasında daha üst sıcaklıklara çıktığımızda biliyorsunuz ki süt artık yapısını kaybetmeye başlıyor. Proteinle yağlar birbirinden ayrışıyor. Matlaşıyor ve eninde sonunda zaten kokusundan da belli olur. Çok da güzel bir kıvam olmuyor. Bu nedenle ben altmış dereceyle devam edeceğim.
Daha sonra da yüzde sekseni de o kadar köpüklü istemediğim için birazcık yetmiş beşe indireceğim. Şimdi gelin beraber bir süt köpürtelim ve sütlü kahvemizi içelim. Buradaki hazırda tuttuğum Rocky Mountains Blend reçetesini kullanacağım. Kapsülümüzü koydum. Ve bu arada hep bir kapsülü böyle bir sallıyorum. Bu bir tavsiyedir. Biraz daha güzel bir ekstraksiyona sebebiyet veriyor. Bardağımı koydum. Start'a bastım. Espressomuzu yaptık. Süte geçelim. Öncelikle bir purge yapıyorum. Zaten soruyor bana. Bir öncekinden kalma sütü boşaltıyor. Okey'e bastım. Ve içerisinde biriken bir şey varsa onu attı şu anda. Purge complete. Sütümüzü seçtik. altmış derece yetmiş beş, sonra ne yapıyorum? Sütlüğüme yerleştiriyorum. Gayet normal. Aynı espresso makinesinde yaptığımız gibi benzer bir performansa sahip. Başlattım. Bir yandan da dereceyi takip ediyorum. İşlem bittiğinde istediğimiz gibi parlak ve pürüzsüz bir köpükle karşı karşıya kalıyoruz. Morning kapsül makinesi ve Morning Dream süt köpürtücüsü ister beyaz renkte ister siyah renkte, e, mevcutlar. Ayrı ayrı olarak da alabiliyorsunuz. Yani sadece bir espresso makineniz var ama süt köpürtücünüz yok veya bir ka-, kendiniz hali hazırda bir kapsül makineniz var. Onu değiştirmeyi düşünmüyorsunuz. Ama yanına süt köpürtmek için bir cihaz arıyorsunuz. Dream ayrıca, e, Tek başına da alınabiliyor. E, Kavacık Showroom'umuza bekleriz. Bu, bu ürünleri hem deneyebilirsiniz orada. İsterseniz sohbet ederiz, kahve içeriz. Görüşmek üzere.